Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır diyor. Örnekleme, tanımlama, açıklama, tartışma ve benzetme şıkları verilmiş. Parçanın anlatımı dediğine göre bize anlatım türlerini soruyor. Anlatım türleri 4 taneydi değil mi? 1 açıklayıcı anlatım, 2 öyküleyici anlatım, 3 betimleyici anlatım, tartışmacı anlatım vardı. Öyleyse ben benzetmeyi buradan rahatlıkla silebilirim değil mi? Örneklemeyi rahatlıkla silebilirim. Tanımlamayı rahatlıkla silebilirim. Geriye ne kaldı? Açıklayıcı anlatım ve tartışmacı anlatım kaldı. Her şeyin teknolojiyle anlatıldığı, her insanın kendi kanalını kurduğu, hız ve sabırsızlığın yan yana gittiği, varoluşçu ama yok edici bir dünyada yaşamaktayız. Bu özgür düşüncenin ve hayal gücünün kazandığı, ideolojinin kaybetmeye mahkum olduğu bir dünya düzenidir. Bu yüzden insan hakları ve demokrasiyi yücelten, hayal gücünü besleyen toplumlar kazanırken otoriter rejimlerde büyümeyi hedefleyen ülkeler kaybedecektir. Kısa vadede bunu gözlemlemek mümkün olmayabilir. Bir bakarsanız demokrasi değil de otoriter rejimi yücelten toplumlar büyük atılımlar gerçekleştirir ve toplumda maddi refah seviyesi yükselmeye başlar. Ama bunun devamlılığı yoktur diyor. Bakın dikkat edin. Bir ifade var, bir düşünce var ve bu düşüncenin tam tersi de söyleniyor. Yani burada iki düşünce birbiriyle karşılaştırılıyor. Birisi ön plana çıkarılmaya çalışılıyor. Yani burada anlatım yöntemlerinden tartışmacı anlatım vardır. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiştir.